Ve efendim Türkiye gurur ve acıyı bir arada yaşadı. Kuzey Irak'taki terör yuvalarını hedef alan Pençe Kilit Operasyonu'nda yeni TİHA'mız Akıncı da işte ilk kez görev aldı. Akıncı efendim hedefleri başarıyla yok ederken maalesef kara birliklerimizden acı haberler geldi. Teröristlerle çatışmaya giren iki askerimizin şehit düştüğü haberini aldık. Fırat Kalkanı bölgesindeki tanksavarlı saldırıdaysa bir özel harekat polisimiz yine maalesef şehit düştü efendim.
Türkiye gurur ve acıyı aynı gün yaşadı. Yeni TİHA'mız Akıncı ilk kez sınır ötesi operasyona katılıp terörist yuvalarını vururken Suriye ve Irak'tan iki şehit haberi daha geldi. Kuzey Irak'taki terör yuvalarını hedef alan Pençe Kilit Operasyonu bütün hızıyla sürüyor. Operasyonda Türkiye'nin yeni taarruzi insansız hava aracı Akıncı da görev aldı. Milli Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı görüntülerde Akıncı'nın belirlediği hedefleri yerli mühimmatlar kullanarak büyük bir başarıyla vurduğu anlar yer aldı. Özel birliklerin görev aldığı operasyonda etkisiz hale gelen teröristlerin sayısı da 54'e yükseldi. Terör operasyonlarının sürdüğü bölgelerden gelen acı haber yine tüm Türkiye'nin yüreğini dağladı. Fırat Kalkanı bölgesinde polis kontrol noktasına tank savar silahlarıyla saldırı düzenlendi. Saldırıda özel harekat polisi Aytaç Altınörs şehit oldu. Pençe Kilit Operasyonu'ndan da iki şehit haberi geldi. Teröristlerle çatışmaya giren Piyade Teğmen Bekircan Kerek'le Piyade Uzman Çavuş Furkan Gök şehit oldu. Piyade Teğmen Bekircan Kerek memleketi Denizli'de, Piyade Uzman Çavuş Furkan Gök de Kahramanmaraş'ta törenle toprağa verildi.